Deniz taşımacılığına çevreci çözümler getiren, inovatif fikir ve tasarımların sahibi ülkemizin geleceği sevgili gençler. dokuzuncu Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışması ödül töreni yirmi dört Aralık Perşembe günü saat on beşte dijital ortamda yapılacak. Sakın kaçırmayın.
Gemi ve yat tasarım yarışmasına katılan öğrencilere başarılar diliyorum. Pandemi sürecinde dahi çalışmaya devam etmeniz bizler için çok büyük bir umut. Aferin gençler. Üretmeye devam.
Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışmaları için Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği'ni gönülden kutluyorum ve benim de merakla beklediğim ödül törenini izlemek üzere herkesi davet ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.